Birazdan gideceğimiz mağazada dünyaca ünlü markaların satışı yapılıyor. Evet, dış görünüş önemli tabii. Fırat gibi iyi giyinen bir adamı etkilemek için onun ayarında olmak şart.
Ne yani? Oyuncak bebek gibi giydirecek misiniz beni?
Aşkım sana her şey yakışır.
Sizin aklınıza yatıyor mu bu iş?
Dediklerimi harfiyen yaparsan her şey çok kolay olacak. Neyse, bir an önce gidelim de yapacak çok işimiz var. Oyalanmayalım.
Bari gelmişken ben de iki parça eşya alayım. Malum alışverişe çıktım evden.
Hoş geldiniz Sude Hanım. Sizi görmek ne büyük bir mutluluk.
Teşekkürler. Daha önceden ilk Hanım'ı arayıp randevu almıştım.
Evet tabii, sizin için hazırız. Buyurun lütfen.
Siz burada bekleyin.
Vallahi geriliyorum kızım bak ben böyle. Ne bu ya?
Ne?
Hem şu fotoğraf işi ne oldu? Bir aksiyon yaşıyoruz ama yeminle takip etmekte zorlanıyorum.
Mehveş almış fotoğrafı. Merak etme. Her şey kontrol altında.
Kahveleriniz.
Mersi.
Afiyet olsun.
Mehveş? Güvenilir biri mi?
Hem de çok. Mehveş beni asla yarı yolda bırakmaz. Asla.
Peki ya bu Sude? En çok ondan geriliyorum ben.
Gerilme. İpleri elimde. Bende çok istediği bir şeyin anahtarı var. O istediğini almak için bana mecbur. Abime aşık bu aptal. Hem de çok.
Yılmaz, bu bey senin ölçülerini alacak. Ona göre bir şeyler ayarlayacak.
Aşkım, şahane olmuşsun.
Bu renk olmaz.
Aa.
Ya olmaz. Tamam kalıp güzel ama renk klas değil, siyah olmalı. Ayrıca kravat seçimi de yanlış. Tamam, model uygun. Biz bu kalıptan üç tane koyu renginden istiyoruz. Başka kravat seçeneklerini de görebilir miyim lütfen?
Tabii, getiriyorum hemen.
Aşkım dur dur şu fotoğrafını çekeyim. Gel.
Nasıl oldu beyefendi?
Olmadı birader. Hiç olmadı hem de.
Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Yemin ederim maymun ettin beni burada ya. Bu ne ya?
Ne dersem yapacağın konusunda anlaşmıştık Yılmaz.
E iyi de.
Sevgilim. Çok karizmatik oldun. Baksana şu haline.
Wow.
Vay.
İmajı hallettiğimize göre şimdi geldi sıra C V'ye. İşte yeni operasyon müdürümüz Yılmaz Bey'in Fırat'ı etkileyecek C V'si. Buyur.
Bakayım.
Zaten işletme mezunusun. Ben de biraz ekleme yaptım. Yılmaz. İzmir'de özel bir kolejden mezun, daha sonra Kanada'da işletme okumuş ve Amerika'da M B A yaptıktan sonra ülkesine geri dönmüş. Bazı önemli firmalarda üst düzey yöneticilik deneyimleri var ve tabii ki hepsi benim bildiğim ve tanıdığım şirketler. Şirketlerin isimleri, o yıl çalışan yöneticiler hepsi yazıyor, hepsini çok iyi oku ve ezberle. Fırat'ın karşısına çıkmadan önce kendi hayatınmış gibi ezberlemelisin oradaki her şeyi.
Vay vay vay. Mezuniyet tezim raylı taşımacılığın üçüncü dünya ekonomileri üzerine etkisi ha? <laughs> Üstelik boş vakitlerimde golf oynuyorum.
Fırat golfü çok sever ve çok da iyi oynar. İşte bol bol golf maçı izle, tekniklere hakim ol. Yani konu açıldığında edecek iki lafın olsun. Birkaç da ders al.
Vay arkadaş. Nasıl bir işe giriştik biz böyle ya?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.